Ana gibi yar, vatan gibi diyar bulunmaz. Aa, can kurban sana Hz. Rasulullah Efendimiz buyurmuşlar ki Cennet anaların ayakları altındadır Ey anasının kıymetini bilmeyen canlar. Analarımızın kıymetini bilelim. Yarın mahşer meydanında Hazreti Veysel Karani ile beraber olmak isteyenler, Hazreti Musa Aleyhisselam ile beraber olmak isteyenler, analarının kalbini kırmasınlar. Bir gün Hazreti Resulullah Efendimiz mübarek sultanımız dediler ki Selman-ı Farisiye Ey Selman gel garipleri ziyarete gidelim mi ya Selman dedi ki Resulullah Efendimiz Selman-ı Farisiye Gel gidelim mi garipleri ziyarete ya Selman Selman radıyallahu anh dedi ki ya Resulallah Garipler kimlerdir ya Resulallah Dedi ki Efendimiz ya Selman Kabristanda yatanlar Kabristanda yatanlar Gariplerdir ya Selman Geldiler bir kabrin başına Resulullah Efendimiz Durdular bir kabrin başında Kabrin başında ağlamaya başladı Resulullah Gözlerinden yaşlar geliyor Efendimizin Selman-ı Farisi dedi ki Ya Resulallah neden ağlarsın ya Resulallah? Efendimiz dedi ki ya Selman. Hazreti Cebrail yanıma geldi ya Selman. Bu kabrin Kabrin içinde bir delikanlı yatıyor. Ateşler içerisinde yanıyor ya Selman. Bunun hali beni yaktı ya Selman Bunun hali Beni yaktı ya Selman Selman Farisi de ağlamaya başladı Yanmaya başladı Dedi ki ya Selman Bu kabristanın içinde yatan bir genç Ölmeden evvel anasının kalbini kırmış. Anasının kalbini kırmış ya Selman. Git Medine'ye haber ver. Herkes kabristanının başına toplansın ya Selman. Hazreti Selman'ı farisi haber verdi Medine'ye. Herkes toplandı kabristanının başına. Resulullah'ın ağladı. Yandığı kabrin başına. Kimse gelmedi canlar. Aradan bir zaman geçti ki. Elinde bastonuyla. Yaşlı bir anne geldi kabrin başına. Yaşlı bir anne geldi kabrin başına. Resulullah Efendimiz dedi ki, Ey ana! Kurban ola bana! Kabristanın içinde yatan, Senin yavrun mu ana? Yavrum dedi ya Resulallah, Evladım dedi ya Resulallah Evladım dedi Dedi ki ana Evladın kabristanında ateşler içerisinde yanıyor Ne yaptı sana ana Başladı o mübarek kadın ağlamaya Sızlamaya ya Resulallah O benim evladım Yemedim yedirdim ona içmedim içirdim ona Baksın ben ona ya Resulallah Yetim mi yetim onu Ama o Benim kalbimi kırdı Bana zulmetti ya Resulallah ben ondan razı değilim ya Resulallah Efendim dedi ki ey ana Yavrun ateşler içerisinde yanıyor Ne olur ona hakkını helal et ana Etmem ya Resulallah Dedi ana Hazreti Resulullah Efendimiz O mübarek ananın gözlerine ellerini sürdü. Gözlerindeki perdeyi kaldırdı. Bu anda gördü ki yavrusunu gördü kabirde ana. Yavrusunu ateşler içerisinde yanarken gördü. Ağlıyordu yavrusu. Ana! Ana! İmdat Ana! kurban OLAMANA imdat Ben ettim sen etme ana Hakkını bana helal et sana Can kurban sana ki yavrusu ateşler içerisinde yanıyor Dayanamadı ana Dayanamadı bu ana ana taş değil ki dayansın. Hakkım helal olsun yavrum dedi. Hakkım helal olsun yavrum. Dedi ve o yavrunun kabri cennet bahçelerinden bir bahçe oldu canlar. Can kurban salım